Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gübreler, gübreleme, toprak tahlili konularından devam edeceğiz. Aşırı gübre kullanmanın, gereksiz fazla gübre kullanmanın zararlarından bahsediyorduk. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Aşırı gübre kullanmak maalesef bilindiğinden, beklendiğinden daha büyük zararlara sebep oluyor. Toprak reaksiyonunun değişmesi diye e, reklam öncesi kısaca girmiştim. Reaksiyon dediğimiz toprağın asitlik, tuzluluk veya alkalilik diye belirttiğimiz durumu. Asitlik arttıkça bazı besin elementlerinin, bitkinin faydalandığı besin elementlerinin e, topraktaki erime oranı yükselir, kullanımı artar, e, topraktaki akışkanlığı artar. Bazen bitkilere zararlı boyuta gelir, zehirlenmelere sebep olur reaksiyonun değişmesiyle. Ya da yükseldiği zaman da yine kullanılan gübreye göre değişir bu da. E, pH yedinin üzerine çıkıp sekiz, sekiz buçuk, dokuz gibi yüksek rakamlara doğru ulaştığında da aynı şekilde bazı besin elementlerinin toprakta erimesi zorlaşır. Besin maddesi toprakta olsa bile bitki o besin elementinden faydalanamaz. Bunun en yaygın örneğini sizler bizzat yaşıyorsunuz. Kireçli diye bildiğiniz topraklarda demir eksikliği ve buna bağlı olarak da yapraklarda sararmayı görürsünüz. Kireçli topraklarda bu maalesef kaçınılmaz bir sonuçtur. Çünkü aşırı kireç topraktaki demirin kullanılmasını engeller. Demir yeterli seviyede gözükse bile bitki bundan faydalanamaz. Yani gerçek bir eksiklik değil, ancak aşırı yükselme nedeniyle e, bitki bundan faydalanamaz. Sebep nedir peki? İşte dolgu maddesi kireç olan, kireçli olan gübrelerin sürekli ve aşırı kullanılması bu sıkıntıya sebep olur. Asitliğin artmasındaki sebep de yine aynı şekilde içeriği asitli olan, içinde asit bulunan ya da kükürt barındıran gübrelerde asitlik zaman içerisinde yükselir, e, asiditesi artar ve toprak belli bir süre sonra kullanılamaz hale gelir. Ve çiftçimiz, sizler buna çok güzel bir isim koymuşsunuz. Toprak çoraklaştı deniyor. Toprağın çoraklaşması tabiri yerinde bir tabir. İster asitlik artsın, ister e, alkalilik artsın, her halükarda bitkinin verimli şekilde üretilmesini engelleyen bir durum söz konusu.
Değerli izleyiciler, biraz önce toprak yapısından bahsetmiştim. Oraya bir ilavede bulunmak istiyorum. Toprak yapısı bozulduğunda bitkiniz yağan yağmurdan, verdiğiniz sudan yeterince faydalanamaz. Attığınız gübreden yeterince faydalanamaz. Ve bazı maddeler de daha önce toprakta var olduğu halde hiçbir sorun yaşatmayan maddeler de yapı bozulduktan sonra var olduğu halde bitki alamayacağı için ya da aşırı alacağı için, her ikisi de söz konusudur. Bazen eksikliğini hissedersiniz, bazen de bitki aşırı erimiş olmasından, bozulmuş olmasından dolayı zehirlenme riskiyle karşı karşıyadır. Toprak yapısının bozulması bizlere bu tür sorunlar yaşatır. E, toprak reaksiyonunun değişmesi bitki besin elementlerinden faydalanma imkanımızı bazen azaltıyor, bazen artırıyor. Sonuçta denge bozuluyor ve beklediğimizi göremiyoruz. Bunun dışında başka neler oluyor? Değerli izleyiciler, toprakta hepinizin bildiği gibi çok sayıda canlı var. Bunun bir kısmı gözle görebildiğimiz solucan, diye değişik kurtlar, böcekler, bir kısmı da gözle göremediğimiz ve sayıca milyonlarla ifade edilen mikroorganizma dediğimiz küçük canlılar. Şöyle bir kesme şeker büyüklüğündeki bir toprak parçasında, verimli bir toprak parçasında çayımızı atıp içtiğimiz bir kesme şeker büyüklüğünü düşünün. İçinde normal bir toprakta iki milyonun üzerinde mikroorganizma var. Gözle göremediğimiz canlı. Ve çok sayıda da malumunuz kurtçuklar var, solucanlar var. Ben sizlere bir soru soruyorum. Gübreyi çok kullandığınız bir toprakta ne kadar solucan, böcek görüyorsunuz? Gübrenin az kullanıldığı ve hayvan gübresinin çok kullanıldığı bir toprakta bunları ne kadar görüyorsunuz? Bunları hepiniz tecrübe etmişsinizdir. Ve söyleyeceğiniz, şu anda bana söylemek istediğiniz cevap hazır. Gübrenin çok kullanıldığı yerde, kimyasal gübrenin çok kullanıldığı yerde neredeyse canlı göremiyoruz. Solucan kalmadı diyeceksiniz. Hayvan gübresi kullandığınız yerde de bir kürek toprağı alt üst etseniz içinde birkaç tane solucan mutlaka görürsünüz. İşte biz gübre atarak, kimyasal gübre atarak aşırıya kaçtığımızda tabii ki bu canlıları öldürüyoruz. Çünkü gübreler hepsi bir kimyasaldır. Direkt bu canlılarla temas ettiğinde onların çok büyük bir kısmını öldürür. Hem gözle göremediklerimizi öldürür, hem de gözle görebildiklerimizi öldürür. Bunların ölmesi ne anlama geliyor? Bunlar toprakta boşu boşuna yaşayan bir canlı değil. Toprak canlı bir maddedir. Toprak cansız değildir. Biz toprağımıza bunları, bu gübreleri atarak toprağa can veren Bunları, bu organizmaları yok ediyoruz. Bunu size şöyle izah edeyim değerli izleyiciler. Bitki besin elementleri, yani bu gübreleri biz toprağa verdiğimiz zaman bitki bundan direkt faydalanamıyor. Bu suyla eriyecek, bilmem ne olacak ama suyla erimesi bitkinin kullanacağı anlamına gelmiyor. Bunun bitkinin alabileceği, gözle göremediğimiz çok küçük parçacıklara ayrılması gerekiyor. Bunu kim yapıyor? İşte bunu toprakta gözle göremediğimiz canlılar yapıyor. Biz onları öldürürsek bitki bundan nasıl faydalanacak? İşte aşırı gübreleme topraktaki bu canlıların ölmesine, sayısının azalmasına sebep oluyor ve çoğu zaman da attığımız gübrelerden yeterince faydalanamıyoruz ve özellikle de bu tip azotlu gübreler bir kısmı buharlaşıp gidiyor, bir kısmı sudan, topraktan akan suyla gidiyor. Yani bir kısmını yel, bir kısmını sel alıyor. Size de çok az bir kısmı kalıyor. Bilinçli gübreleme her zaman sizlere kazandıracak. Değerli izleyiciler, bunun dışında başka neler oluyor? Su kirliliğine sebep oluyoruz. Gübre ile su kirliliğinin alakası ne diyebilirsiniz? Hemen onu söyleyelim. Değerli izleyiciler, attığımız gübreler topraktan yıkanınca nereye gidiyor? Akarsulara gidiyor, akarsular vasıtasıyla göllere gidiyor, barajlara gidiyor, içtiğimiz, kullandığımız yeraltı sularına gidiyor, denizlere kadar gidiyor. Peki bu su giderken herhalde çok masumane akıp gitmiyor. Birçok yerde, hele hele yaşı böyle elli altmışı geçmiş büyüklerim çok daha iyi bilecektir. yirmi yıl, otuz yıl, elli yıl önce içinde ne tür balıkların olduğu, pırıl pırıl akan sular şimdi ne halde? Kimisinin rengi değişti. Kimisi yosundan gözükmez oldu. Sular kirlendi. Sebep, birçok sebep vardır ama en önemli sebeplerden birisi gübreler. Özellikle de yosunların artmasının en önemli sebebi gübredir. Çünkü attığımız bu özellikle şu azotlu gübreler, üre, amonyum nitrat, amonyum sülfat gibi gübreler topraktan yıkanıp suyla e, derelere, nehirlere, göllere gittiğinde azotlu gübre oraya gitmiş oluyor. Yosun da bir bitkidir ve bu azottan yosunlar adeta coşuyor, azıyor ve suyun üzerini kapatıyor. İş bununla kalsa iyi. Suyun üzerini kapatınca suyun altında yaşayan birçok canlı güneş alamıyor, ışık alamıyor. Suyun yapısı bozuluyor. Balık dahil birçok canlının ölmesine sebep oluyor.
Kül mutlaka içerisinde bol miktarda besin elementleri içeren, özellikle de potas yönünden kül zengindir. Sobadan çıkan odun külü, tezek külü, bunlar mutlaka tarlamıza atılmalı. İçinde organik madde yoktur. Organik madde sıfıra düşmüştür ama içerdiği besin elementleri nedeniyle bunun heba edilmemesi gerekir. Tekrar ediyorum, özellikle de potas yönünden e, kül zengindir. Ayçiçeği yetiştirilen yerlerde ayçiçeği sapları yakıldığında ondan fazla bir kül çıkmaz ama çıkan kül yine yüksek oranda potas içerdiği için birçok bitkiye, özellikle pancar, ayçiçeği yetiştirilen tarlalara bunların e, verilmesinde fayda var. Heba edilecek bir e, madde değildir kül.
Hocam kömür ise ne olacak? Kömür külü ise ne olacak?
Kömür külü de eğer birbirine yapışan, beton gibi olmayan kömürler var.
Evet.
Onları da kullanabiliriz. Çünkü leonardit dediğimiz e, madde de yine ham kömürdür.
Evet.
Sonuçta kömürün içerisinde de birçok e, besin elementi var. Kömürde, taş kömüründe aşırıya kaçmamak şartıyla onu da kullanabiliriz.
Tamam, sağ olun hocam.
Toprağımıza serip kullanabiliriz.